Tamam hemen al sonra aldım.
Evet hocam, kolay gelsin.
Teşekkürler. Biz ikimiz bu okulda görev yapıyoruz. Diğer hocalarımız sağ olsunlar boyayalım dediler. Şimdi biz de onlara yardım ediyoruz. Tekman ilçesi, Hürriyetmahallesi, Hürriyet İlkokulu.
Kaç yıldır burada görev yapıyorsunuz?
Biz ikimiz de yeni atandık. Bu yıl atandık.
Evet, hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Evet.
Üçüncü okul.
Evet hocam, kaçıncı okulumuz bu? Bu sanırım.
Bu üçüncü okul. Biz bu okulda görev yapmıyoruz. Kimimiz 5 yıllık, kimimiz yeni başlamış, kimisi 3 yıllık öğretmen. 5 yıllık öğretmenimiz var burada, daha tecrübeli. Onun öncülüğünde diyelim biz bu işe kalkıştık. Bu üçüncü, devamı da gelecek inşallah.
Evet.
Başka okullarda yapacağız inşallah.
Tekman
Biraz soğuk geldi bize. Daha da renklendirmek istedik okullarımızı. Sadece taş rengi böyle soğuk. Böyle olunca okullar, öğrenciler daha çok ilgisini çekiyor. İnşallah bir faydası olur. Öğrenciler için her şey aslında.
Memleket neresi hocam?
Erzurumluyum ben. Ben de Tortumluyum.
Tortumlusunuz. Evet hocam, siz nerelisiniz? Siz sormadık.
Ben Afyonkarahisarlıyım.
Afyonkarahisar. Evet hocam, siz?
Nevşehirli.
Nevşehirli.
İşte arkadaşlarımızdan geldiğimiz günden beri elimizden geldiği kadar öğrencilerin okula olan sevgisini artırmak için hem de hocalarımıza böyle güzel bir ortam oluşturmak için okulları boyamaya karar verdik. Bu yolda ilerliyoruz. Yani nitekim örnek olmak için, nitekim çocukları okulu sevdirmek için elimizden geleni yapacağız inşallah. Bu yolda devam ediyoruz istikrarlı bir şekilde.
Kaçıncı okulumuz başlangıç?
Bu üçüncü okulumuz. Hem iç hem dış boyuyoruz. Sıralarını boyuyoruz, masalarını. Çocuklar gelince sürpriz oluyor. Onlar bayağı okula böyle daha heveslen, daha bir şevkle okula gelmek istiyorlar. En azından okula olan sıcak bağları daha da artıyor.
Memleket neresi hocam?
Batman.
Evet, sizi tanıyalım hocam.
Ben de burada Hazanlar İlkokulu'nda görev yapıyorum. Arkadaşlar burada daha öncekiler burada. Bunların ekibine katılmak istedim. Belki bir nebze de olsa buradaki çocuklara bir faydamız olur diye bu işe girdik.
Memleket?
Ben Adıyamanlıyım.
Evet, hoş geldiniz. Evet hocam sizi...
Hocam ben Aydınlıyım. Burada dördüncü senem. Yani okulu sevdirmek için öğrencilere bir şeyler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince fırsat bulup. Bu üçüncü bu okulumuz. Çalışıyoruz, devam ediyoruz bakalım.
Evet, kolay gelsin. Evet.
Yani Zonguldaklıyım ben de. Benim Zonguldak'ın Çaycuma ilçesindenim.
Neresinden? Evet.
Burada 5. yılım. 5 yıldır zaten sürekli hem arkadaşlarım hem okullarda bir sürü çalışma yaptık. Eksiklerini gidermek adına, işte bir yerlerden kapatabilmek adına çok çalışma yaptık. Bu da 3. yaptığımız okul. En azından şu an bizim için bir tık daha önemli bir proje gibi bakıyoruz biz bu olaya. Çünkü pandemi sürecindeyiz. Okullarımız kapalı konumda. Okullarımız açıldığında en azından daha bir şevkle, daha bir istekle çocuklar okula gelecekler. Zaten temel hedefimiz buydu. Şu an biraz daha anlamlı aslında bizim için de. Hem öğretmenlerimiz hem öğrencilerimiz temiz, düzenli ve böyle daha ilgi çekici bir ortama kavuşuyorlar. Biz de mutlu oluyoruz ve en azından yaptığımız görevden daha da zevk alıp daha da bu işin en iyi yolda ilerlemesi için çabalıyoruz.